Hocam, X'e bağlı çekinik özellik sorusu çok geliyor. Ondan çözer misin bir tane?
Yukarıdaki soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisi bu özelliğin X'e bağlı çekinik olmadığını kanıtlar? X'e bağlı çekinik bir özellik dediği için biz renk körlüğünü ele alabiliriz arkadaşlar. Erkek birey bunu fenotipinde gösteriyorsa X küçük R Y olacak. Dişi birey de X küçük R X küçük R olacak. Şimdi en alttan başladığım zaman annenin X büyük R X küçük R olabileceğine, babanın ise zaten sağlıklı olduğunu, X büyük R Y olduğunu görüyorum. Şimdi bu hasta olan kız çocuğun anne babasına gittiğimde anne de baba da bu kız çocuğuna birer tane X üzeri küçük R vermiş görünüyor arkadaşlar. Annenin taşıyıcı olma ihtimali söz konusu olabilir burada. Ancak kız çocuk X'e bağlı çekinik bir özellik bakımından burada görüldüğü gibi hastaysa babasının kesinlikle hasta olması gerekiyor arkadaşlar. Ama biz baktığımızda babanın taralı olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla baba bu durumda sağlıklı, bakın X büyük R Y. Bu durumda kız çocuğu hasta olamazdı. Bundan dolayı bir numaralı birey bize bu özelliğin X'e bağlı çekinik olmadığını kanıtladı. Cevabımız A seçeneği.